Önümüzdeki Kasım ayında yapılacak parlamento seçimlerine daha fazla kişinin katılması için Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı bir panel düzenledi. Panelde seçimlerin nasıl yapılacağı ve Santligo adlı seçim sistemi anlatıldı. Irak Türkmen Cephesi Seçim Koordinatörü Muhammed Samet Dabba, Santligo sistemi hakkında detaylı bilgi verdi. Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı Gassan Abdülmecit ise panelin amacına değindi.
Aslında bizim Sayın Muhammed Samet Bayraktar tarafından oldu. Kendisi koordinatördü İ T C'nin seçim dairesinde. Güzel şeyler açıkladı. En önemlisi de Santligo kanununu açıkladı bizim için. Ha. Ondan sonra güzel müdahaleler oldu. Yani bunun muadelesi necədir, ne şekilde katılım olar, e, rakam olarak necə olacaktı. Yani ilmi bir şekilde bizim için açıkladı. Allah razı olsun özünden. Biz de her vakit yani, e, Hazreti millet aydın olsun bu konuda. Sada şey diyor ki yani seçimde katılmak gidersen sandık başına ama gerek e, vaiyimiz olsun bu konularda.
Öte yandan Irak Türkmen Cephesi Seçim Koordinatörü Muhammed Samet Dabba, Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği'nin kullanacağı Santligo seçim sistemi hakkında bilgi verdi.
Ve burada biz adayları topladık, bir de milleti topladık, siyasiler topladık. E, seçim üzerine konuştuk, müfevvadiyenin heykeliyesi üzerine konuştuk, neler oldu, neler olmuyor müfevvodiyede, ha zaman kuruldu, ne ne diyeceği. Onun üzerine e, anzima üzerine sələşdik, səsləcə e, tevzi oldu. En fazla biz nizam sentliği üzerine konuştuk. E, sandalyece tevzi oldu, taksimatı necə oldu, e, kota nisai necə çıxar. İşte onun sonra münakaşa ettik. Bu ne kimin ne sual olur, ne var onun cevabını verdik inşallah.